Evet, her insanın dil izi farklıdır. Parmak izleri gibi. Dil izleri de kişiye özeldir ve benzersiz bir biyometrik tanımlama yöntemidir. Dil izlerinin benzersizliği, dilin yüzeyindeki papillaların küçük çıkıntılar ve kıvrımların farklı desenler oluşturmasından kaynaklanır. Her bireyin dil izi farklıdır. Hatta tek yumurta ikizlerinin bile dil izleri farklıdır. Dil izleri, parmak izleri gibi genetik faktörlerin ve rastgele gelişimsel olayların bir kombinasyonu tarafından belirlenir. Bu, her bir bireyin dilinin yüzeyindeki yapıların benzersiz olmasını sağlar. Dil izleri, parmak izleri gibi yaşam boyu değişmez. Ancak bazı ciddi yaralanmalar veya hastalıklar dilin yapısını değiştirebilir. Yani bir insanın dil izi yetişkinlik döneminde sabit kalır. Dil izi almak, diğer biyometrik yöntemlere göre daha kolay ve hızlıdır. Özel aletler yardımı ile dilin yüzeyinin görüntüsü kolaylıkla alınabilir. Dil izleri, kimlik doğrulama sistemlerinde kullanılabilir. Özellikle yüksek güvenlik gerektiren alanlarda dil izi taraması ek bir güvenlik katmanı sağlayabilir. Dil izleri, suçluların tespitinde kullanılabilir. Olay yerinde bulunan bir dil izi, suçlunun kimliğinin belirlenmesine yardımcı olabilir. Dil izleri, bazı hastalıkların teşhisinde kullanılabilir. Örneğin, dilin rengi, yapısı ve üzerindeki değişiklikler bazı sağlık sorunlarının belirtisi olabilir. Dil izi bilimi yeni gelişmekte olan bir bilimdir. Bu alanda yapılan araştırmalar, dil izlerinin benzersizliği ve güvenilirliği hakkında daha fazla bilgi sağlamaktadır. Dil izi, kişinin sağlık durumu hakkında bilgiler verebilir. Dilin rengi, yapısı ve üzerindeki değişiklikler bazı hastalıkların belirtisi olabilir. Dil izi, kişinin beslenme alışkanlıkları hakkında bilgiler verebilir. Örneğin, bazı besinlerin tüketimi dilin rengini veya yapısını etkileyebilir. Dil izleri, gelecekte kimlik doğrulama ve güvenlik sistemlerinde daha yaygın olarak kullanılması beklenen bir biyometrik tanımlama yöntemidir.